Efendim siz amcası oluyorsunuz.
Evet, amcası oluyor.
En son ne zaman gördünüz Erdal Bey'i?
En son valla bundan 15-20 gün önce ben hanımı hastaneye götürmüştüm. Gelirken, hastaneden gelirken dükkanın önünde arabayı gördü bu. Bizim bu kırmızı arabayı Emrah'ınkini. Bundan geliyorum ya, durdurdu bizi. Koştu, dedik böyle böyle sohbet ettik. Hanımından falan da sohbet etti böyle. Oradan işte gel gider dedi, bir sıkıntım fındıkıntım var mı dedi. Ben dedim ne sıkıntısı olacak şimdi fındık zamanı dedim. Hani dalga geçiyoruz yani birbirimize. Oymuş işte dedi. O görüştüğüm burada o. Başka bir şey görüşmedim. Ama hani bu adam bu şekilde böyle bir ölüm hak etmedi yani. Bu adam dört dörtlük bir insandı. Bu
Peki çevresinde herhangi bir husumetleri veya alacak vereceği var mıydı?
vallahi şöyle bir şeyini duymadım. Bazı işte şey yapıyorlardı, bir eve gelip hani çekişmek ediyorlardı ailesinden ama öyle önemli bir şey yoktu yani. <clears throat> Hani bir evlenme yaptı ya bir tane eve. Hani işte öyle o işte şimdi öteki hanımı işte bir gır gır mırgır ederdi. Yani öyle bir şeylik yoktu yani. Beraber çalıştılar bu sene fındıkta zaten evdekine. Maaşta beraber çalıştılar. Yani öyle bir sıkıntıları yoktu bildiğim kadarıyla.
Peki siz bu kadar süreç döndü yaklaşık bir 10 gün içinde. Sizin herhangi bir şüphelendiğiniz bir detay oldu mu? Mesela siz birinci derece yakınısınız.
Abi ben hiç kimseden şüphelenmedim. Çünkü yani bunu böyle bir şüphelenecek insanı şey yapamıyorum ki. Yani bunun kavgası olmaz, bir şeysi olmaz yani. Yani ne, kime ne diyeyim şimdi birini suç atamam yani. Yani bilsem eyvallah zaten senden önce zaten şey yaparım yani kesin kesin yapsam. Ama illaki tabii ki bu devlet bunun bir kararını şeyini bulup çözecek yani.
Peki başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.